Hani pandemi döneminde de öyle çok önemsemedim açıkçası hani.
Çok da etkilemedi seni.
Dikkat ettim, dikkat ettim tabii etmesine de.
Soruyu unutturdun aşk. <laughs> Ne sordum ben sana? Genel fark etmez kafana göre. <laughs> Hadi kameraya bakalım.
Teyzem hasta, ona gideceğim. Durum biraz kötü. E hadi biz de gidelim teyzene demesinler mi?
Has. Hepinize merhabalar. M C S Sokak'ta ben Muratcan Safyürek. Bugün Eskişehir sokaklarında insanlara pandemi nasıl geçti, neler yaptınız, hayatını nasıl etkiledi bunları sorduk. Gelin hep beraber izleyelim. Öncelikle tanıyabilir miyiz? İsminiz neydi?
Adım Zelal.
Memnun oldum. Pandemi hayatını nasıl etkiledi? Neler değişti senin için?
Yani hayatımda pek bir değişiklik olmadı açıkçası. Zaten hepimiz evdeydik. Herkesin bildiği gibi.
Evdeydin her zaman.
Evet, evdeydim.
Gerçekten mi? altı ay eve kapandık ama.
Yani zaten gidebileceğim pek bir yer yoktu. Hani mekanlar falan da bildiğiniz üzere kapalıydı.
Tamam. Ondan önce de öyle yaşıyordun anladığım kadarıyla.
Yok, ondan önce öyle yaşamıyordum. <laughs> Yine biraz sosyaldik ama <laughs> asosyalleşmek zorunda kaldık maalesef.
Tamam. Sonrasında ne yaşadın mesela açılmalar başladığında ne hissettin?
Yani tabii mutlu oluyorsun bir o kadar eve kapandıktan sonra insanı psikolojik olarak kötü etkileyen bir şey sonuçta.
Hı hı. Şöyle geleyim. Bir de şey, bir korku oluşuyor genelde pandemiden sonra insanlarda. Sen onu yaşadın mı? Mesela insan içine geçme korkusu.
Yok, ben öyle yok öyle çok pimpirikli bir insan değildim. Hani pandemi döneminde de öyle çok önemsemedim açıkçası hani.
Çok da etkilemedi seni.
Dikkat ettim, dikkat ettim tabii etmesine de öyle hani yok şunlardan uzak durayım, yok bunlardan uzak durayım, öyle bir şeyim olmadı açıkçası.
Hı. Evet, uçak geçtiği için şu an harika bir ses kaydı alacağız. Eskişehir'deyiz şu anda. Bunu geçen uçaktan anlayabilirsiniz. Şöyle aslında bahsettiğim korku sağlıkla alakalı bir korku değil. Mesela altı ay eve kapanıp sosyal fobisi gelişen insanlar var. İnsan içine çıkma korkusu gelişen insanlar var.
Yani o kadar yalnızlığa alıştıktan sonra tabii bir anda kalabalığın içine girmek pek kolay olmuyor her zamanki gibi. Bilmiyorum ama beni öyle çok etkilemedi açıkçası.
Peki yeni bir pandemi gelse, tekrar bir eve kapanma durumları olsa bunu nasıl değerlendirirdin?
E, insanların <laughs> psikolojisini kaldıracağını düşünmüyorum ya bu sefer.
Düşünmüyorsun.
E çünkü hani bilmiyorum, psikolojik olarak da kötü bir dönemde.
Sence, sence önceki sefer kaldırdı mı insanların psikolojisi?
Yani ilk olduğu için belki biraz daha iyi olmuş olabilir ama bu sefer aynen.
Okey gibiydi ama artık yeter diyorsun.
Çünkü insanlar da bunaldı yani. Çok uzun bir ay sonuçta.
Değil mi?
Uzak kaldı herkes herkese. İnsanlar sevdikleriyle görüşemedi. Bilmiyorum yani bu sefer ki insanların da ilki kadar dikkat edeceğini de düşünmüyorum yani. Ki mesela öncekinde öncekinde bile sonlara doğru herkes çıkıyordu mesela.
Bence kimse... Evet.
Maske falan da çok takılmıyordu.
Eve kapanacağım, hasta olayım daha iyi deyip çıkacaklar muhtemelen.
Yani tabii insanlar evet evet öyle.
Çok teşekkür ederim röportaja katıldığın için.
Rica ederim.
Yayınlayabilir miyiz videoyu?
Yayınlayın.
Tamam, Eskişehir M C S Sokak'ta el salla. Çok teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyalım. İsminiz neydi?
Ecem ben.
Ecem, memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
Soruyu unutturdun aşk. <laughs> Ne sordum ben sana? Pandemi, pandemi hayatını nasıl etkiledi Ecem?
Kötü, bayağı kötü etkiledi.
Nasıl? Neler yaşadın?
E <chuckles> Neler yaşamadım ki? Eğitim olarak bayağı kötüydü hani lisede.
Anlat bakalım.
Lise yok. İki sene gittik zaten.
Harbi mi?
Evet. <chuckles> Son iki senemiz yoktu bizim.
Son iki seneyi okumadınız. Abi çok kötü.
Evet. <chuckles> Evet, çok kötü.
İnanılmaz kötü. Başka neler yaşadın? Evde neler yaptın?
Eee, evde çok bir şey yapmadım. Ders falan da çalışamadım o yüzden. <chuckles> Yani evde pek çalışılmıyor.
Depresyon, sıkıntı diyorsun iki yıl boyunca evde.
Yani evet, anksiyete. <chuckles>
Anksiyete gelişti. Bak sana söylemek istediğim oydu.
Eee, başka?
Onun dışında yani bir değişiklik olarak mesela pandemi bittikten sonra neler değişti hayatında? Mesela pandemiden önce şunu yapıyordum, şöyle değişti falan diyebileceğim bir şey var mı?
Hı hı. Ya şu an aslında bence etkileri hepimiz için azaldı diyebilirim, en aza indi ama başta insan çok korkuyordu. En ufak bir dışarıya çıkarken bile hani sanki ölecekmişsin gibi hissediyordum. Özellikle ben eve gelince falan her şeyi yıkama ya da ne bileyim kendimi full temizleme ihtiyacı duyuyordum. O biraz daha azaldı benim için.
Yok. Tamam, teşekkür ederim.
İyi.
İsmin neydi bu arada?
Neslihan.
Neslihan, memnun oldum.
Evet, ben de.
Nasıl etkiledi pandemi hayatını?
Ee, yani evet, okul açısından çok etkiledi çünkü iki sene gidemedik ve on bir on iki idi yani.
Siz sınıf arkadaşısınız.
<laughs> Evet, hepimiz yani en güzel vakitlere gidemedik.
Aynen.
O yüzden biraz etkiledi. Bir de hani dışarı çıkamamak da çok şeydi. Maske takmak zaten en kötüsü bence. Yani hiç alışamadığım olabilir o. Ama başka da çok etkilemedi. Yani evde yatmayı seviyorum zaten. Bir tek arkadaşlarımla buluşamadığım için üzülüyordum.
Tamam. Sosyal açıdan zayıfladın. Psikolojini etkiledi mi bu?
Yani biraz ama hani telefona falan daha vakit harcıyorduk, ders çalışmıyorduk falan. Bu açıdan güzeldi.
Eğlenceliydi diyorsun, dertlerimiz yoktu diyorsun.
Aynen, ders çalışıp.
Online derslerde kopya çekiyorduk sınavlarda diyorsun.
Bir de zaten yok şey, aynen online olmadık bu
Biz sınavlar online olmadı.
Nasıl?
sınavları.
Maalesef okula gittik onda.
Öyle mi?
Evet de hani derslere girmiyorduk, online oluyordu.
Hmm, sadece sınav için diyordunuz.
Evet, sadece sınav için gidiyorduk. O da yani yine kopya çekiyorduk orada da.
Genel fark etmez, kafana göre. <laughs> Hadi kameraya bakalım. Öncelikle tanıyalım, isminiz neydi?
Ee, Alperen ben.
Memnun oldum Alperen.
Ben de memnun oldum.
Pandemi hayatı nasıl etkiledi? Bunu merak ediyorum ben. Neler değişti hayatında?
<clears throat> Ya şöyle, e, pandemi sürecini konuşamadım, yutkunamadım. E, esnaflık yapıyordum ben burada. Oyun salonu vardı. E, şimdi öyle faktör olduğu zaman işte kirası, osu busu olunca ekstra bir işe girmek zorunda kaldık. E, ağzımıza sıçtı diyebiliriz ufaktan yani.
Değil mi?
E, ama hani genel olarak sosyal hayatta da belirli aksaklıklara neden oldu. E, işte dışarı çıktığın zaman e, yani nasıl söyleyeyim, e, biraz daha kendimi böyle geri çektim so- pandemi döneminde. E, evet, bir sosyal fobi oluştu açıkçası ya.
Bir sosyal fobi oluştu, değil mi?
Kısacası böyle yani.
Bir işletmem vardı. Onun masraflarını ödemek için başka bir yere işe girdi.
Hı hı. İşe girdi, evet.
Abi çok kötü ya.
<laughs> Evet.
Gerçekten.
Evet.
Aynısını ben de şeyde yaşadım. YouTube vergilerimi ödemek için ben de dönercide işe girdim.
<laughs>
Tam pandemide. Vergi ödemek için. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim röportaj için.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkür, ben teşekkür ederim. Kanalın ismini biz de takip edelim.
Kendine çok iyi bak, olur mu? M C S Sokak'ta.
M C S Sokak'ta. M C S Sokak'ta kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, aynen. <laughs> Öncelikle tanıyalım, isminiz neydi?
Mustafa Fatih.
Mustafa, memnun oldum.
Evet.
Pandemi hayatını nasıl etkiledi? Neler değişti? Bunu sormak istiyorum.
Pandemi hayatımı çok aşırı etkiledi. Eee, iki tane ülkeye gidecektim. Okul birincisiydim. Eee, gidemedim, nasip olmadı. Eee, bundan ötürü de yani çok olumsuz etkiledi.
Çok kötü olmuş ya.
Aşırı etkiledi. İtalya ve İspanya'ya gidecektim. <clears throat>
Nasıl gidiyordun? Erasmus gibi bir şey mi oluyor yoksa birincilikle?
Evet, eee, okulum bölümüm üzerinden gönderecekti.
Hı hı.
Eee, orada ders görecektim ben aynı zamanda. Ders görüp hem orada çalışma hayatım vesaire olacaktı yani.
Çok üzücü ya. İki ülke yerine dört duvar arasına girdin ha.
Evet.
Çok kötü etkilemiş.
İki ülkeye gidecektim bölüm üzerinden işte, nasip olmadı.
Peki ne yaptın o pandemi sürecinde evde?
Pandemi sürecinde evde, eee, yani boş geçmedi tabii. Eee, güzel geçirdim. Derslerim olsun vesaire, çalışma hayatım da olsun. Kendimi bölümüm üzerinde bir üst kademeye atabilmek için, eee, bayağı geliştirme sağladım kendimi aynı zamanda. Benim için güzel oldu ama bir yönden çok kötü oldu. Aşırı üzüldüm, moralim çok bozuldu çünkü, eee, ilk son aylarında vesaire çok olumsuz etkiledi.
Hepimiz.
Aynı zamanda pandemi sürecinde ne yaptım? Arkadaşlarımla vesaire, eee, çeşitli aktiviteler geçirebilmek zaman, evet.
Arkadaşlarınla?
Çeşitli akti evet.
Online'dan.
Yok, online değil. Eee, buluşup bir şekilde buluşuyorduk biz.
Ha, pandeminin sonları. Ha, bir şey, tamam, okey.
Aynen, bir şekilde polis kaçama olsun vesaire.
Emniyet Genel Müdürlüğü.
Evet. <chuckles> Bayağı kötü sonuçlar da aldık.
Ne yaşadın?
Nasıl bir olay yaşadım? Eee, bir gün arkadaşlarımla beraber işte, evet, polisten kaçacaktım.
Polisten kaçın.
Nasıl oldu? Gece akşam saat altı yedi civarıydı. Eee, tam ben sokağa çıktım. Polisler tam karşıma, diğer sokaktalar. Ben kapıdan çıktım, tam sokağa döndüm, döndüm karşı sokaktalar. Ben gideceğim.
Hepimiz yaşadık.
Eee, ondan sonra işte nereye gidiyorsun dediler. Bir bahane uydurdum ama güzel, sağlam bir bahaneydi. Eee, işte teyzem hasta, ona gideceğim. Durum biraz kötü. E, hadi biz de gidelim teyzene demesinler mi?
Has, çok kötü olmuş.
<chuckles> Çok kötü oldu.
<laughs> Sonra ne oldu?
Ondan sonra dedim hani, eee, belki ko Covid on dokuz işte olabilir, eee, hasta olabilir dedim.
Heh.
Hani sadece bir camdan görüşüp geleceğim dedim. O zaman çabuk git gel dedi. Eee, yolda denk gelirsen de polislere vesaire birilerine denk gelirsen de hani söylersin dedi. Öyle olmuştu ama ben gitmedim tabii teyzeme.
Yani.
Eee, güzel bir bahaneydi.
Güzel bahaneymiş.
Güzel bir yalandı daha doğrusu.
Ee, güzel ve yedirmişsin.
<chuckles> Evet.
Ya da bilmiyorum, belki de yemediler ama öyle muhtemelen.
Ama yemedi ama işte, eee, o an için ar- artık buluştum arkadaşlarımla. Zaten evler, evlerimiz yakındı. Bayağı akşama kadar, eee, vakit geçirdik. Ama bayağı polisle, bekçilerle olsun. Hatta birisinde kovalamacı oldu. Ekmek almaya gidiyordum ben ama cidden ekmek almaya gidiyordum. Ekmek almaya gideceğim dedim. Bu saatte dedi ne ekmeği dedi. E dedim, eee, bu saatte olabilir dedim, hani, eee, fırın açık olabilir dedim ama akşam da saat dört beş civarıydı yani açık olur. Yakın bir fırına gideceğim dedim. Ben ekmek alacağım dediğime rağmen kendim saf gibi kaçmaya başladım. Onun üzerine beni kovalamasınlar bu cadde üzerinde. Ben gidiyorum, onlar beni kovalıyor. Ben gidiyorum, onlar beni kovalıyor. En son artık izimi kaybettirdim ama.
<laughs> Bravo. YouTube, YouTube ve Instagram M C S Sokak'ta.
Instagram. Tamamdır.
Ararsan bulursun. üç hafta içerisinde yayındasın. Tamam.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Çok sağ olun.
Merhaba, tanıyalım öncelikle, isminiz neydi?
Merhaba. Sevil.
Sevil Hanım, memnun oldum. Pandemi hayatınızı nasıl etkiledi, nasıl değiştirdi bunu merak ediyorum.
Bayağı değiştirdi.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok, aşırı.
N- neler yaşadınız?
Zorlandık. Eve kapandık. Psikoloji biraz bozuldu.
Herkesin, değil mi?
Evet, herkesin.
Pandemi sonrasında böyle insan içine çıkarken bir sosyal fobi falan oluştu mu?
E oluştu artık, her yere korkuyla yaklaşır olduk.
Değil mi?
Yani o alışkanlıklar, işte elleri dezenfekte etmek falan, onlar kaldı.
Değil mi? Onlar kaldı.
<chuckles> Kaldı maalesef.
Öncelikle sizi tanıyalım. İsminiz neydi?
Merhabalar, adım Mehmet.
Mehmet Bey, <laughs> memnun oldum. Pandemi hayatınızı nasıl etkiledi bunu sormak istiyorum.
Pandemi döneminde çok zorluklar yaşadık. Eve köle gibi iki yıl boyunca evin içinden çıkamadık. Biraz zorlandık açıkçası.
Neler yaptınız mesela o süreçte evde? Nasıl değerlendirdiniz vaktinizi?
Dijital platformlarda değerlendirdik vaktimizi.
Sosyal medyada harcadık bütün zamanımızı.
Sosyal medya, asosyal bir insan olduk.
Evet, hepimiz. Peki pandemiden sonra sokaklara çıktığınızda böyle bir sorun yaşadınız mı?
Hı hı. Adapte olmakta biraz zorlandım açıkçası.
Sosyal. Değil mi?
İnsanlar da benim gibi yaşadığını fark ettim.
Evet.
Biraz böyle birbirimize düşman olmaya başladık.
Evet, birbirimizden korkmaya, düşman olmaya, değil mi?
Koptuk yani birbirimizden ayrıldık açıkçası.
Evet evet, çok artık böyle daha az görüşüyoruz zaten değil mi hepimiz?
Ya illaki şimdi kim kimiyle birlikte görüşüyor ki yani?
Değil mi?
Selamlaşma bile yapamıyoruz.
Evet. Pandemi hayatını nasıl etkiledi?
Pandemi hayatımı o kadar etkiledi ki anlatamam.
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Anlat.
Çok etkiledi. Aa, aa, tamam anlatayım.
Anlatamam diyorsun, anlat.
İyi günlerden <laughs> pardon. Ee, iyi günler geride kaldı maalesef. Çok ağladım, çok üzüldüm.
<laughs> Ağlatacaksın kardeşim beni de.
Depresyona girdim. Ee, böyle yani. İyi geçmedim.
Tamam. İyi geçmedi değil mi? Hiçbirimizin iyi geçmedi bu arada. Peki pandemiden sonra hayatında ne değişti?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey değişmedi pandemiden sonra. Yani ne bileyim böyle sosyal fobisi oluşanlar var.
Hayır. Bende tam tersi oldu. Sosyalleşmeye başladım.
Patlama yaşadın sen de.
Aynen.
Belki o sıkılmışlıkla aa, abi olabilir.
Ya belki de öyledir. Olabilir.
Tamam, çok güzel. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim cevapları için.
Ben de memnun oldum.
Pandemi senin hayatında nasıl geçti? Neler yaşadın?
Güzel.
Gerçekten mi? Ne yaptın pandemide?
Za- zaten bir yere çıkmıyordum ki.
Zaten çıkmıyordun.
Evet, evet hep evde oturuyordum.
Diğerleri de çıkmadı. O işine geldi.
Ee, iyi oldu. Evde oturuyordum.
Diğerleri de
Okulu iptal ettiler. Evde okuyorduk. İyi oldu.
iyi oldu. Kolayca sınavları falan geçtin diyorsun.
Evet.
Hiç mi böyle sıkılmadın evde ya?
Ya zaten çıkmıyordum.
Zaten çıkmıyordum diyorsun.